Öyle. Öyle.
İyi, selam söyle.
İyi bakalım, hadi geçmiş olsun. Gülşen halan vereceğim oradaydı. Haydi görüşürüz.
Selam söylerdim ya. Oyalama.
Selam söyledir, oyalama çalışırsadır. Oldu, haydi geçmiş olsun. Onların da hep selamı vardır. İyi de birinci bilemez, bilemez. Tolga'yı bayağı şey,
Zaten buradayken bile
bir şey yemem, yiyebilemem.
Leyla Aysel'i bilemedi, beni bildi.
Serum da akıttırır, şeydim dedi. Geldi bayağı.
Numaranı bilmiyorum. Neden yani?
Böyle böyle der. Saadet, 2-3 gün evvel Saadet gelse de görürsün. Saadet.
Saadet'in de vardı bende.
Gayrı der, Saadet ana geldim ben şu bu dedi. Gelemedi. Tolga'yı bayağı benzetti der. Şeye oturacaksın, halamgilin yanına oturacaksın, şey emmimin yanına oturacaksın koya seni. Babaanne işte götüreyim şu bu der, Tolga'yı bayağı bildi der.
Ben nasıl bilmem numaranı?
Bilmem öyle. Ben ekmek akşam ekmek yiyeyim. Al ara bu var. Hazırlasın.
Telefon.
Çocukları şöyle
Ver, ver telefonu ver.
Çocuklar arkasına bir evvel sene bir şey yazıyor dedi. Bir soğuklandı gösteriyor.
Otur şuna bir bak bakayım ben. Hey.
Ne?
Hayırları al karınca.
Hı?
Şuna bir bakın. Şuna.
Şunu benim numarayı şuna bir deyiver gel.
Kimin numarasını?
Benim.
Şadiye'nin.
Numaranı bilmiyor musun sen?
Bilmem.
Yok sen dayı sen bilmiyor musun? Ya arayıver kendini oradan çağır ateşi.
Bundan arayın ha.
He? Sen numaranı bilmiyor musun? Ara.
Ha, doğru ya.
Bu ne ya? Dur.
Ne, yine söyle.
Nereden ceket?